Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dördüncü sahne üçüncü bölümü tamamıyla keşfediyoruz. Evet, evet arkadaşlar, şimdi hız kesmeden başlıyoruz. Corvus'a sinerji yapacağım daha çok. Ee, şöyle biraz sesini kısayım. Ee, Corvus'a birkaç sinerji alalım. Wolverine X aldım. Thor bir de Kaptan Amerika'ya alsa. Neyse kalsın. Ee, üçüncü pardon üç yıldız olduğu için kalsın. Böyle girelim bakalım. Burayı fullleyeceğiz ve ödüllerini sizlere göstereceğim. Tek bir macera kaldı. Ee, buradan ilerleyeceğiz. Buralara atlayalım. Bu arada arkadaşlar ee, profilime bakarsanız koleksiyoncunun içinden geçtik. Fakat onun videosunu yayınlayamadık. Diğer hesaptan da yayınlayamadık. Bir sıkıntı, bir e, problemden dolayı. Ama orayı da keşfederken videosunu çekeriz. Sizlere paylaşırız. Yani koleksiyoncuyu da öldürürüz sizlerle. Bu arada iki hesaptan da bitirdik koleksiyoncuyu. İki hesaptan da aynı yerdeyiz. Corvus'u yendik. Sırada iç savaş muhabiri var. Muhabiri. Öyle bir şey işte. Onu da Corvus'a gireceğim. Şimdi. Onu da aldık. Buralar kolay arkadaşlar şu an. Ee, benim seviyeme göre biraz daha kolay. Çünkü yani ben buraları önceden yaptığım için iki yük kazandırdık Corvus'a. Pardon, önceden yaptığım için, yani önceden de oynadığım için buraları geçtiğim için buralar kolay geliyor biraz. Corvus iki yük aldı. Evet. Venom Pool'da aldık. Kestik. Sıra Scarlet'te.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Blokladım. Evet. Drax sıradaki rakibimiz. Guardian Magic. Yine Corvus'la girelim. Alır mı? Almadı. Şimdi aldı. Corvus'a iki yük varmış orada. Hep de Corvus oynadım. Corvus beni beşinci sahnenin sonuna kadar götürür. Ama işte diğer altıncı sahneye geçerken sadece beş ve altı yıldızlar. Onun için Corvus'u orada kullanamayacağım maalesef. Corvus'u orada kullanamayacağız. Son olarak Magic kaldı. Magic'e de Corvus'la girelim. Arkadaşlar bu arada otuz yedi abone olduk. elli abone olunca da elli abone özel ee, videolar gelecek. Hemen elli abone olalım.
Bol bol canlı yayın yaparız elli abonede. Evet, gördüğünüz gibi kırk kredi verdi. Şimdi ne seçsem? Burada ee, şimdi teknoloji beceri, bir tane mutant seçeyim. Ne seçsem? Bir tane beceri seçelim. Bir tane daha mutant seçeyim. Mistik. Bilim seçeyim bir tane. Ee, bir tane bir tane teknoloji seçelim. Bir tane beceri seçelim. Bir tane daha teknoloji seçtim. Bir tane kozmik seçelim. Evet bitti. Şimdi çok fazla izo verdi. Bu izolar bayağı işime yarar. Of bak otuz tane güzel izo verdi. Bir tane Lexus verdi. Nexus. İhtiyacım var mı dört yıldıza? Yok. Yani dört yıldıza ihtiyacım yok. Ama açalım yine de. Bakalım ne çıkacak. Ama yani bir Herkül çıkarsa da yani işimize o zaman yarar. Nova, Nightcrawler ee, ve Wiccan. Tabii ki de Nova. Yani yükseltme. Çünkü dört yıldız pek işime yaramaz. Artık. otuz iki. beş yıldızlı açacağız. Alalım otuz iki krediye. Fena bir teklif değil. Kozmik ve teknoloji ikili açacağım. Belki Herkül çıkar. Sadece Herkül için açıyorum bu e, şeyi. Bir gir çık yapalım. Bir. İki. Yok, üç oldu pardon. üç mü oldu? dört. Bir tane daha geri çık yapayım. Şöyle. Koydum. Herkül Kunul geçti bir iki tane. Star Örümcek gelse sevinirim. Warlock, Corvus. Hiç fena olmaz. Ee, Ghost. Güzel bir şey gelse keşke. Hadi. <laughs> Of.
Ya arkadaşlar ya. Ya, ya ne yapacağım ki Heimdall'ı ya? Ya bir tane daha kaysa Stark Örümcek geliyordu ya. Of of. Of. Ya Stark Örümceğe versene ya. Kullanırdık. Stark Örümcek kullanılır ya. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Ee, koleksiyoncuyu da öldürdük. Yani bakın. Fesi'yi tamamladım. Ama yani Heimdall ne demek ya? İki, de, iki kere üst üste Heimdall ne demek ya? E şak, dalga mı geçiyorsunuz ya? Heimdall dalga mı geçiyorsunuz ya? Ha bir Corvus gelse, bir Herkül gelse. Ha Stark Örümcek de gelse olur. Ha ne yapacağım ki Heimdall'ı ya? Dur bakalım, sinerji olabilir mi acaba? Ee, sinerji, sinerji. Sinerji de olmuyor. Corvus'a. Biraz daha basayım. Max ya. Moralim bozuldu ya cidden ya. Oyun moralimi bozdu ya. Oh helalsin. Çok güzel de oldu be. Bir kalan da Hulk'a basalım. Öyle. Beş yıldızlara veriyorum. Daha çok. Çünkü artık diğer sahnede beş yıldızlar bizi götürecek. Hulk da beş yıldız olduğuna göre. Birinci yine Killmonger oldu artık. Güzel. Killmonger iş yapar. Arkadaşlar beni izlediğim için teşekkür beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bir videomda görüşürüz. Heimdall'ın çıkması çok kötü oldu ama ama yine de keyifli bir video oldu. Diğer bir videomda görüşürüz dediğim gibi.